Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yavrularımızla oyun vakti arkadaşlar. Maşallah hepsi ama ısıracaklar beni, o başka. Size iyi seyirler. Hayır. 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 Ne? Sen ne yapıyorsun orada? Sen arkada ne yapıyorsun? Şşt. Haydi top nerede? Haydi top. Haydi. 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 Haydi haydi. Ha, ha, ha. Gel. Gel gel gel. Gel. Sen kulaklarını dikleme ha. Sen dikleme. Sen dikleme. Onur abi seni istiyor. Bak ısırma ısırma. Isırma, kulaklarını dikle. Dün bir tanesi diklenmişti, gene mi indirdin? Ha. Hadi hadi hadi. Hadi. Isırmayın lan. Ah ah ah. Ah ah ah. Isırmayın lan, ısırmayın. Isırmayın, ısırmayın. Isırmayın. Haydi al topu. Al, alamıyor musun? Şşt. Gel, gel, gel. Gel. Ne oldu? Sen kulağını dik, ah, atlama. He. Sen de ısırmaya başla. He. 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 Hı, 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 hı. Ne oldu? Hı. Suyu buldular. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Sen cazgır olan sen. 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 Al haydi bakayım haydi ha. Ha, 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 ha. Haydi. Haydi haydi haydi. Ha. Aferin. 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 Ne? Ah ısırma. Daha bismillah. Ah. Isırma ısırma. Isırma ısırma ısırma. Bak bak bak. Dişiye bak dişiye. Diş. Daha 40 günlüksün 40. 40 şimdiden bak bak bak. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gel gel. Bu dişi miydi? Bu erkek. He. Gel. Al al al. Al. Gel. Haydi. Gel. Hemen ha hemen yaprak buldunuz, bir şey buldunuz hemen çekiştirin. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel. Daha doğmadın, doğmadın, daha doğmadın. Maşallah. Haydi. Maşallah, maşallah, maşallah. Bak ne yapıyorsunuz ne? Ne yapıyorsunuz? Şşt. Al al al. Gel. Gel gel gel. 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 Şuna bak, daha kulaklarını dikmedi. Onur abi sinirlenecek sana. Sana ah. Isırmayın beni. Isırmayın. Gel. Ne? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Kavga etmeyin. Oh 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 oh. Oh. Kavga etmeyin. Gelin buraya. Haydi gelin. Gel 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 gel. Gel. Çekme. Çekme. Oh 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 oh. Yapma lan. Yapma lan, yapma. Daha bismillah. Daha dolmadı. Şunu kim lan o? Kim lansın sen? Sen kimsin? Sen kim? Bak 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 bak. Bak bak bak. Sen kimsin? Sen kimsin? Gel. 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 Ah ah ah, dişiye bak, dişiye. Ah ah ah. Ah, ısırma ısırma ısırma. Kulaklarını dik. Ah ah, o da ayaklarıma gitti. <laughs> Oh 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 oh. Oh. Bu Onur'un köpeği. Bu Bursa'ya gidecek. Bu var ya bu. Bu oh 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 oh. Oh. Sen de ki sen desin. O biri on. Ah! <laughs> O biri Onur'un hangisiydi o biri? Ne oldu? Gel bakayım. Sen miydin dişi? Ha. Onur, bu senin kardeşin. Bir de bu daha kulağını diklemedi. Ama 2 güne dikler. Yarı kalkmış. Şşt, gel. Şşt. Hayır, atla. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bu küçük yaman ha. Şu var ya küçük yaman. Bak bak bak, elime atlamak. Ah! Ah! Elime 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 elime. Ah! Elime. Ha. Şşt. Şşt. Bu lan sen de dişisin. Sen niye havlu sen niye karışıyorsun, ısırıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah!
Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam tamam. Tamam sizsiniz. Sizsiniz. Isırma, ısırmayın. <laughs> Oh. Oh. Aslanlarım benim. Oh. Ne yapıyorsun? Ah! Ah! Lan ah! Bırak, bırak topu. Bırak topu. Bırak. Ah ah. Ah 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 ah. Oh oh. Oh. O dişiydi. Gel buraya, gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sizi döverim. Hı. Hı. Sen, sen. Sen. Gel. Bak, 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 bak. Daha doğmadınız, doğmadınız. Bak, bak, bak. Tut. Tut, tut, tut. Tut, tut. Çek. Aferin. Çek. Çek. Daha doğmadı, doğmadı. Bak, bak, o doğdu. Yok. Bırak. Kulağını kesecek. Ne yapıyorsun? Bak dişi ha bu. <laughs> Şşt. Ah. Lan. Lan sen. Sen var ya. Sen çok, seni kim alacak merak ediyorum seni. Vallahi Onur istiyorsan bunu gönderim. Çok cazgır. Bak. Bu var ya bu. Hepsini parçalayacak. Şşt. Erkek. Erkek. Ah. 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 Şşt. Tutun. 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 Tut. Tut, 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 tut. Gel. Bak o nereye gitti. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Koş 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 koş. Oh oh, elim gitti, elim gitti. Gel lan. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
<laughs> Oh, oh. Gel. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ne yavaş yavaş elim ısı gitti. Sen ne yapıyorsun? Sen mahallenin eşkıyası. Sen tembel. Ağzın ısır ancak. Kulaklarını oh. Kulaklarını dikme. Onur abi sinirlenecek sana. Oh, vallahi seni göndermem ha kulağını dikmezsen. Başkasını gönderirim. Ah. Ah. Bak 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 bak. Ayağım bak. Bak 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 bak. Bak bak. Bak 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 bak. Bak bak bu da dişi. Bak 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 bak. Ah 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 ah. Oh. Ah elim. Ah elim. Bak lan ne yapıyorsunuz daha doğmadınız? Malinois yavrular böyle. Sen Onur abi sana kızacak kızacak. Onur abi sana kızacak. Vallahi bak kulağını diklemesen seni başkasını göndermem. O siyah istiyor, sen siyahsın. Kulağını dikle artık, dikle dikle. Dikle. Dikle dikle. Dikle dikle, geç kalma. Ne oldu? Tembel. Ah ah. Şşt. Şşt. Oh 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 oh. Oh. Sizi var ya yerim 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 yerim. Ne oldu? Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gel gel. Sen nereye gidiyorsun nereye? Nereye gidiyorsun nereye? Nereye gidiyorsun? Küçük Yaman. Küçük Yaman. Küçük Yaman nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Küçük Yaman nereye? Küçük Yaman. Küçük Yaman. Gel gel. Ah. Gel. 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 Aferin. Aferin. Ne oldu kızım? Ne oldu, sen dişisin? O bir dişi nerede diye? Ah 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 ah. Duruşa bak maşallah duruşa. Asalet asalet. Daha 40 günlük yavrular böyleyse yarın o bir gün ne olacak bunlar merak ediyorum. Şşt, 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 şşt. Hı. Hı. Gel, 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 gel. Gel sen gel, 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 gel. Onur abine seni yollayayım mı? Senle nerede?
Bu muydu? Heh. Onur abine ikinizi yollayayım mı Onur abinize? He? İkinizi yollayayım mı? Hı? Hı? Cazgırlar, ikiniz de cazgırsınız. Ne oldu? Hayır. Hayır. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Desteğinizi esirgemeyin. Oh, oh, ne yapıyorsun? Ne? Hı, ne? Ne oldu? Bir sen akıllısın ha. Hepsi cazgır. Bak bak bak. Ah, ah, ah. Lan. Ah. Ah. Arkadaşlar, tasmasızlar satılmış yavrularımız. Tasmalı yavrular daha sahiplendirilmedi. Bilginiz olsun. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Sen gitmek istiyorsun. Zaten sensin. Sen Bursa'yasın. Sen gidiyorsun. Sen gideceksin. Haftaya Allah kısmet ederse gideceksin, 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 gideceksin. Sen gideceksin, sen gideceksin. Sen gideceksin, sen gideceksin. Sen yok, seni istemiyoruz. Bak, bak. Bak, bak. Ne oldu? Ne oldu? Bak. Ah! Yavaş, yavaş. Ah! Isırdı. Lan. Ah. Seni kim sahiplenecek acaba merak ediyorum. Sen var ya sen çok şey olacak. Sen. Kulağını götür. Ah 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 ah. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.